Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Sky'ı getireceğiz. Önce kılıcımızı alalım. Evet arkadaşlar, şu an kafamın üstünde gördüğünüz yazıyı tam beş yaparsanız ve bunu beş gün boyunca ard arda yaparsanız Sky'a getirecek sizi. dört, bir tane daha yaptım mı oldu arkadaşlar. Şimdi bir tane daha yapacağız. Hemen burada o da. beş oldu arkadaşlar. Şimdi beş yaptık. Bunu buraya getiriyoruz. Hepsini burada yaptık. Ve bakın arkadaşlar, en üstteki çiçek açtı. Buradan bize dört yüz elmas veriyor ödül olarak. Ve şimdi Sky geldi arkadaşlar. Hemen dinleyelim. Oh be, sonunda bak bacaklarımı uzatabilmek ne kadar da güzel. Tanıştığımıza memnun oldum. Ben Sky. O kadar uzun zamandır uzayda bir yıldız olarak seyahat ediyorum ki sonunda insan formuna nasıl geri döneceğimi unuttum. Siz olmasaydınız sonun, sonsuza kadar sıkışıp kalırdım. Çok teşekkür ederim. Haydi P K X D hakkında her şeyi bilmek istiyorum. Arkadaşlar ardından burada bir çıkartmamız açılıyor. Sky diye. Hemen bunu da açalım. Böyle on beş büyülü bitki kılıçla kes ve onları ağacı teslim et diyor arkadaşlar. Ve burada bize bir tane Z kutu veriyor. Hemen onu da alalım. İçinden de kelebeğin kanadı çıkıyor arkadaşlar. O zaman görüşürüz.